Sabır.
Neredeyiz biz ya? Sabah olacak. Bir anda sabah oldu. Neredeyiz biz? Hayır. Bizi kaçırmışlar. Bir tane de not yazıyor. Eğer dört gün içinde buradan Halişko'yu vermezseniz sizin hepinizi öldürürüm. Oh hayır. Hayır. Halişko. Buradan gizlice bir kaçış yöntemi biliyorum ben. Ne yapacağız biliyor musun? Biz buradayız mesela. Biz buraya kaçacağız. Şöyle. Aa, akşam oluyor ya.
Ben, ben yemek bulmaya gideceğim.
Tamam.
Akşam yemek yiyeceğim.
Akşam olacak. Ben de bir şeyler bulmaya gideyim. Baba. Biliyor musun abi nasıl kaçacağız? Bilmiyorum ki.
Yemek buldum ben. Bir tane de buldum.
Ben ben geldim çocuklar. Babam gelmiş. Baba. Biliyor musun biz burada çok usluca oturduk. O ses ne? O ne ya? Neyse.
İnek getirdim.
Biz bir tane inek, ben bir tane inek yakalamayı, ben inek yakaladım.
İnek balık yakaladım.
Balık tuttuk. Bir tane. Heh. Şimdi de yine inekten süt sağacağız.
Sorarım.
Ben, baba ben sağabilir miyim? Tamam. Geliyor mu? Ne yapıyorsun çocuğum? Git. Bu neydi ya? Bir tane el vardı, gördünüz mü? Balık, balık da var. Neyse bir tane daha balık tutalım. Hayır, balığımız denize kaçtı. Neyse ben alırım. Hayır. Balık geldi.
Ben birazcık daha yemek buldum.
Tamam. Biraz daha, daha yemek bulmaya gitsin o. Biz de o zamana kadar buraya bir tane buraya bir tane bir şey yapmaya çalışıyorum. Tamam. Bunu görüyorsunuz. Şöyle, şöyle.
Halisko acıkmış mı?
Halişkom çok acıkmış hem de.
Köpek acıkmış mı?
Oo çok.
Köpeğe ben yemek buldum. Köpek yemek. Bak köpek mi yemeğe ay. Ay köpek yemeğimi.
Bu arada Halişko top oynamaya gidecekmiş. Git hadi.
Köpek sen yemek ye. Hadi. Nım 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 nım.
Aa, aa, aa bacağım.
Köpek.
Bacağını kırmış Halişko.
Nım nım nım.
Hemen hemen şunu ayarlayalım.
Nım nım. Ben. Ben de biraz.
Bu arada ben de şöyle yapayım.
Ya Halil, Halişko oğlum burada kırılır mı?
Ben yemek üzüm, ben çilek buldum. Çilek sapını çıkardım. Çilek yeriz belki.
Bu top.
Aa, ben de çilek zannettim. Hadi o çilek tamam mı?
Bu çilekmiş. Zehirli çiçeğe, çileğe benziyor. Neyse ben Halişko'nun ayağını sarayım. Of çok acıyor. Bir daha da futbol oynayamayacak mıyım? Oynarsın da. Birkaç hafta oynayamazsın yani. Ya ben sana otur dedim yerinde. Şuraları da kopartayım mı? Kopmadı neyse. Buralarını da ben şöyle bağlayayım. Şurayı delik açalım. Şöyle. Şöyle bağlayalım. Bakın ayağa bağladım. Şimdi inek sağacağız.
Köpek mi? Köpeğimiz de köpek maması yesin.
Köpek maması bulmuş. Köpek maması bulduk. Akşam olacak. Oo!
Hay.
Oo! Akşam olacak. Neler oluyor?
Öyle doğdu.
Ne olmuş? Öğlen oldu ya. Neyse biz de o zamana kadar.
Ben birazcık daha yemek buldum. Öbür günler için.
Tamam. Ben buradan bir şeyler bulayım. Belki bir şey gelir. Bir şeyler bulmaya çalışacağım. Şuraları kazalım. Para buldum. Kaç lira? elli kuruş. Belki de. Bakayım elli kuruş mu kadar?
Ne oldu? Tarladan.
Para buldum. Ondan sonra gümüş bir şey buldum.
Ben de tarladan mısır buldum. Mısır buldum tarladan.
Mısırımız. Aa sabah olacak neredeyse. Biz biraz uyuyalım. Akşam olmuş. Hmm. Hmm. Beş saat sonra. Beş saat sonra. Ah. Neredeyiz biz? Bu sefer Halişko bacağı. Halişko'nun bacağı patlayacak. Hayır. Bacağına kan gitmiyor. Halişko buraya kadarmış. Ay. Halişko'nun bacağına kan gitmiyor.
Hı. Oh. Ayarladık Hallişko'ya yatak yapalım. Hallişko'ya yatak yapmak için fikriniz var mı? Ben yatak yapmak için şu yorganı kullanacağım gördüğünüz gibi.
Yo, yorgan yapacağız değil mi?
Gördüğünüz gibi.
Ben de yatak odunlardan odun ya boyayacağım.
Evet ben
Bunu ne yapayım?
Bence bu kadar boyut yeter. Hmm, bu kadar boyut yeter. Ah, koparttım. Ormanda kalıyoruz ya. O sesler ne? He, bundan da bir tane yapabilirim. Hallişko'nun altına için.
Ay. Bundan yatak yapabiliriz.
Hallişko'ya.
Ay. Şunu şurada
Aa, tuğla bulmuşuz. Bununla Hallişko'ya güvenli bir şey yapabiliriz. Hmm. Hallişko'ya güvenli bir şey yapabiliriz. Hallişko'ya. Bakın bunları birleştirip. Ah. Bu arada biraz sonra Dünya Kupası maçı olacak. Birazcık uyuyacağız, uyursak iyi olur. Bunları da biraz yapayım. Biraz daha yapayım mı? Şimdi bu ne ses ne? Aha, Hallişko'ya güvenli bir yer yaptık sonunda. Yatağımız için ayırdığımız şeyleri de koyuyoruz. Oh bayağı, bayağı bir yorulduk. Akşam olacak. Ama uyuyalım mı? Çok yoruldum. Biraz da sabah yaparız. Oo!
Aa.
Bir saat, iki saat sonra. Anne! Ben Hallişko! Uyan! Hallişko yerinde yok.
Sabah olacak. Sabah güneş, güneş doğuyor. Güneş doğuyor. Güneş doğuyor.
Halişko nerede?
Kaybolmuş. Ya. Sen bu tuğlaları nereden aldın?
Bir yer.
Ay tay tay to. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah Halişko'yu buluruz. İnşallah Halişko'yu buluruz. İnşallah. Yani şöyle üstüne de örteyim. Halişko'nun yanına inek de koyayım. Bundan sonra koruma yapacaksın. Sen de hala uyuyorsun köpek. Burada bekle. Allah Allah, köpek mamanı da buraya koyuyorum. Balık da var, bunları yersin. Bu kartları da. Neyse ben Halişko'ya bakmaya gideyim. Aa, tuzağa, tuzağa yakalandım ayağım. Halişko'yu görüyorum. Aldım.
İyi misin? Ayağını çözdüm.
Halişko. Seni kim kaçırdı? Bilmiyorum, bir tane adam. Burada dur köpek. Burada dur. Hayır. Bir saat sonra. Hayır, mermi geliyor. Hayır, bıçaklı adam. Hayır. Bu serinin devamı gelecek.